Evet, solun ağızlar açık. Müsilaj dolduruyor şeyleri, ee, solungaçlarını. Hayvan nefes alamıyor, oksijen alamıyor suda. Ağzı açık olarak o şekilde ölmüş. Evet, şöyle bakın kepçeyi. Evet, bakın simsiyah parçalanma başlamış dipte. Bu esnada da oksijeni tüketiyor tabii ki. Kıyısal alanda. Kepçeyi bu bakın şöyle. Kepçe kalkamıyor. Kepçenin gözlerini komple sardı şu anda. Evet. Ağız açık. Oksijensizlikten ölmüş. Evet. Minicik ağız açık. Evet, solungaçlar. Solungaçlar tamamen dolmuş. Müsilajla dolu. Şimdi gümüş balığının üreme zamanı. Kıyıya hayvanlar yumurtlamaya geliyorlar. Evet, ağ, kepçenin gözlerini nasıl kapladı görüyor musunuz? Sümüksü yapı. Şimdi balıkçı ağını attığında çekemiyor bunu böyle. Komple ağını kaplıyor. Dipte çökmüş müsilajın parçalanma aşamasındaki hali. Siyaha dönmüş. Bu esnada da tabii şeyi tüketiyor. Dipteki mesela deniz çayırı varmış burada. Onun üstüne çökmüş, onu öldürmüş. Peki neden geçmiş yıllarda daha çok görmüyorduk da bu yıl daha çok gördük? Birden mi çıktı bu atıklar? Atık yükü birden mi arttı? Hayır. İklim değişikliğinin etkilerini görüyoruz burada. Atık yükü hep vardı. Bu atık yükü şimdi artık Marmara Denizi tarafından taşınamaz hale geldi. Yapmamız gereken şey çok basit. İklimi değiştiremeyiz. Sirkülasyonları artıramayız. Ama atık yükünü azaltabiliriz. De müsilajın parçalanarak yüzeye çıkmış hali.
Bir de bizim görmediğimiz tarafı var. Denizin içerisinde müsilaj halen devam ediyor. Bunlar toplanıyorlar, ağırlaşıyorlar ve denizin dibine çöküyorlar. Denizin dibine çöktüğünde bakteri yükü açısından çok yoğun olan bu e, maddeler, müsilaj parçalanmaya başlıyor. Parçalanma esnasında da denizin dibinde simsiyah bir çamura dönüşüyor. Oksijeni tüketiyor. Oksijeni tükettiği için deniz canlılarına zarar veriyor. Dipte yaşayan organizmaların büyük bir kısmını öldürüyor. Kıyıya geliyor. Kıyıda parçalanma esnasında bu yüzeyi kaplamış olan battaniye gibi e, görüntüler e, altta oksijenin bitmesine neden oluyor ve canlı organizmaların ölümlerine neden oluyor. Olan müsilajın altında e, her sabah çok ciddi balık ölümleri görülüyor. Şimdi burada da e, üremek için gelmiş olan, kıyılara gelmiş olan gümüş balığını görüyoruz. Gümüş balığı evet sürüler halinde buralarda şimdi dolaşıyor ama müsilajın etkisiyle bir kısmı ölmeye başladı. Şu dar alanda yüzlerce balığın ölmüş, dibe batmış halini görebiliyoruz. Bu balıkların hepsi ağızları açık, solungaçları müsilaj tarafından doldurulmuş, kaplanmış, oksijensizlikten, oksijen yetmezliğinden ölmüş durumdalar.